Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> böyle bir giriş yok ya, yemin ederim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şehir yapmaya devam ediyoruz. 3. bölümümüze hepiniz hoş geldiniz.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bugün yapacağımız şeyler insanları yapacağız. Ondan sonrasında Tahir de BİM yapacak. BİM'den sonrasında yavaş yavaş daha çok geliştireceğiz ve yolu uzatacağız. Yolu uzatmamız gerekiyor çünkü bir de araba falan yapak lan. Bir tane araba modu vardı bende de.
Hayır. Ben araba düşünüyorum.
Bu hesapta yok. Bedava indirmiştim hem de.
Sanki Creeper patlayacak gibi geldi bana.
Oğlum Creeper beni çok korkutuyor 2 saattir ya. Bir tanesini öldürdüm geçen bölüm. Ay sen misin ya?
<laughs> Ya.
Kafam çok karıştı. Neyse tamam. İnsanları ben yapıyorum.
Ben de bir tane bim yapacağım. Bim.
Geçen bölüm mikrofon kablosu çıkmış yerinden. Sesim biraz sonlarda değişik geldi, farklı geldi. Bunu söylemek istedim yani, öyle başka bir şey yok.
Oh my god. What the fuck is going on? Ben bir tane bim alacağım.
Küçük bir alan.
Ben en son şelale yapıyordum. Şelale.
Şelale ha. Hatırladım. Sen şelaleciydin hatta. Çok iyi oynuyoruz biz Minecraft'ı ya. Değil mi?
Ha.
Ha sen BİM yapacaktın lan en son.
Ne?
Anlaştık ya, sen BİM yapacaksın.
Ben şelale yapmadım ama.
Uf ya yeter ama ya. Ben yanlış yere koydum köylü. Tam seni de şuraya sıkıştıralım. Sen kaçan deneklerden birisin. Siz ikiniz yan yana durun. Arkadaş gibi durun.
Kaçamazsınız değil mi sonra? Evet, kaçamazsın. Evet daha köylüleri yaptık. Hı hı. İnsanlarımız hazır. Bu kadarı yeter. Sen de çocuk çıksaydı keşke ya. Hiç çocuk çıkaramadım yumurtadan. Şuna bak, cadıya dönüşmüş ya.
Buraya şelale yapalım.
Dur ben bir şey alayım ya. Ben de şey alacağım, dur. Neredeydi ya onlar?
Kaçtı. Şurayı kapatayım.
Ha dur. Random alacağım. Ne çıkarsa. Hayır ya, ben bunu almam. İnek olacağım. <laughs> İnek oldum lan. Neyse tamam. Oo güzel oldu ha.
<laughs>
Kötü gözükmüyor yani. Bayağı iyiymiş.
Tahir.
Böyle güzelim.
Ya. Tahir yapar böyle işleri.
Bok yapar. Çıkamıyorum lan. Niye kırdın araları?
Burada var.
Araları kırma, araları kırma.
Ama böyle daha güzel olur.
Yanlış yapmışsın ha. Simetrik değil. Hiç simetrik değil hem de.
Nasıl ya?
Heh böyle oldu.
Şimdi böyle oldu. Orayı koyunca öyle oldu.
Oraya da su koy. Bir de şuraya su koysana ya, hiç güzel gözükmüyor.
Şuraya.
Hı hı. Tam ortada. Hayır hayır oraya değil ya. Tam ortada diyorum. Yana koyuyor gerizekalı. Lan öyle yapmana gerek yok ki. Aldım.
Biliyorum.
Taş koydun daha saçma durdu. Sen de hiç iş yapılmıyor ya. Neyse tamam, sen BİM yapacaksın hadi. İnsanları koydum.
Ha tamam.
BİM yapacaksın. Ben ne yapayım?
Şimdi kuars bloğu alacağım. Bir tane de kırmızı blok alacağım.
Ben de şöyle bir şey yapayım.
Bir şeyler yapacaksın işte.
Yapacağız bir şeyler. Yapacağız bir şeyler. Koskoca bir kitaplık yapacağım Tahir. Kocaman bir kitaplık.
Ha.
İnsanlar buraya girip kitap okuyabilecekler.
Bim ne
Tabii ki ben okumayacağım. Bu neymiş lan, şüpheli kum.
Hayır, ben BİM'i ne renk yapsam? Bence bak ben sarı yapacağım BİM'i.
Ne hemen kırılıyor böyle, ölüyor.
Sarı. En sevdiğim renk.
Hayır, kırmızı olur oğlum bir.
Hayır, tabelasını yani yapacağım. Tabelasını kırmızı.
He. Tam buraya yapma, şuraya yap.
Nereye?
Şuraya, tam buraya.
Ha, tam restoranın yanına.
Arkasına.
Tam burası arkası.
Hayır hayır, o kadar da yakın değil oğlum, uzak olsun biraz. Şuraya yap.
Tamam. Buradan başlıyorum. Şuraya bir tane kapı koyacaksın sen. Ben kapı koyarsın.
Ben mi koyayım?
Hı, kapıyı sen koy en
Tamam hadi. Kapıya şey ya çocuk. Kapıdan nefret ediyor, kapı koymaktan. Ne yapacağımı da unuttum ya. Ha, şunu yapacaktım, dur. Şunları al. Şöyle. Yerleştir. Burası şehrin kitaplığı.
Çok hoş. Tamam. Aynı oldu. Hoppa.
Bayağı güzel oldu lan kitaplık.
Buraya 10 tane koyacağım.
Bu ne kadar ya şey.
Bence yeterli. Ya siz nereden çıkıyorsunuz? Bayağı ses var ben.
Aynen tamam. Hepsini sildim. Güzel oldu ya. Her yer.
Ha?
Böyle mi yapıyorum BİM'i?
Yapacağım. Şimdi göreceksin zaten.
Bana hiç güzel olacak gibi gelmiyor ama neyse, hadi bakalım. Sen de hayır.
Bye. Ben böyle çıkartıyorum.
Dur yardım edeyim, dur.
Çok güzel oldu ya. Ellerine sağlık. Şimdi bin tabelası koyacağım. Bin. Bin. Kalbime bin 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 bin.
<laughs> Bim kalbime bim bim bim. <laughs>
Ya bin kral.
Benim bizim Türkiye'deki market.
Evet, A101'den daha iyi.
A101 de Türkiye marketi. Buraya tabelasını yaptım. Kalbime bin sığmaz ki. Daha büyük yapacağım tabelasını. Ya yine hayır. Tamam, D gibi yaptım. Tabela sığmazsa
Bir şey diyeceğim, niye böyle oldu? Restorantın götüne girdi. Çok yakın oldular lan.
bir şey olmaz ya. Belki restoran falan buradan izliyordur yani.
Bir şey diyeceğim, ben restoranta cam yapmayı unuttum lan. Ha, cam yapmadım ben. Unuttum.
Ya yağmur bir dursa ya.
Bu ne biçim bir tabela ya?
Sessiz yaptım.
Dur ben bir cam yapayım. Oğlum ne oldu hemen zombiler? Ne? Tabii bir sürü köylü zombi var.
Hayır.
Nasıl lan? Ne olur yaşayalım.
Yağdı ki.
Tamam, siz yaşıyorsunuz.
Yağmur.
Bir dakika bir dakika. Bizim bütün köylüler yaşıyor. Bu köylü zombiler nasıl geldi lan? Yakınımızda köy mü var? Korktum bir an sana, yemin ederim. Ay bir dakika. Ay şu mikrofon şöyle bir dursun 2 dakika. Kulağım ağrıdı ya.
Zombiler de yağsın ya.
Ha tamam. Ay korktum, yemin ederim çok korktum ya. Şey sandım ilk başta ben. Dedim herhalde bütün köylüler gitti yani, böyle bir zıpladılar mıpladılar bir şeyler yapıp. Yok yok ya, öyle olmaz öyle olmaz öyle olmaz.
Sen yap Jimmy. Jimmy sen yap. Olur.
Ha, olur olur, o iş bende. Bim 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 kalbime bim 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 bim.
Oğlum. Bunun logosu saat kulesinden hayır, bunun saat kulesinden daha büyük oldu.
Heh. İşte senin mallığın. Ona ben bir şey diyemem.
Hatta biz küçük şehrini yapak değil mi?
Ne?
Buraya güvercinler falan koyarız.
Güvercin ne alaka lan?
Yani saat kulesi ya bizim Türkiye'deki.
Ha, küçük köy mü burası? <laughs>
Her küçük köy
Ne alaka lan?
güvercin koyuyoruz.
Bim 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 kalbime bim bim bim.
İşte taktik taktik güvercin.
Oğlum iyi M sığmadı. M nasıl yapacağım? Hayır, çok abarttın ama. Neyse tamam yeter ya, sıkıntı yok.
Güvercin mi?
Lan güvercin falan hiçbir şey koymadın ki, full papağan koydun.
Ama güvercin de. Güvercin.
Allah, şaka gibi ya.
Ha, Köşeye
M harfi olmayacak.
Veya böyle
M harfi böyle kalsın. Al sana BİM.
bin kalbime bin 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 bin.
Biraz büyük olsun. Ha tamam. 1000 oldu lan. Nasıl bir şey oldu bu ya?
Neyse bin olsun.
Ha o da olur. Ne olacak?
Bin de olur. Binle bin aynı şey.
Hı hı.
Nerede?
Neredeyiz?
Sadece yani bir tane tek.
Şu an nasıl?
Tane.
Bu arada şeyi nasıl yapacağız ya? Biz BİM tamam hazır ama biz bayağı bir ilerledik. 13. dakika oldu video. Ben videoyu kapatayım. 4. bölüme geçelim.
Dördüncü bölüm.
Hı hı.
Bakalım.
Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Önceki bölümleri de izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Çok sevinirim gerçekten.